Şöyle bir hava mı yaratılmaya çalışılıyor? İşte biz sporda da, futbolda da, iş dünyasında da, siyasette de bir temiz eller operasyonu başlattık diyerek hem halkın nezdinde bir güven, kaybettikleri güveni kazanmak, hem de e, Türkiye'yi işte bu sakıncalı durumlardan kurtarıyoruz. Bu yanlış yoldan geri çeviriyoruz. Bakın bunlar, bunlar, bunlar bunu yaptı gibi bir hava mı yaratılıyor? Ersin Eroğlu'ndan başlayalım.
Evet, Türkiye'nin de e, iktidarın, hükümetin e, bu operasyonları yaparken birçok beklentisi olabilir tabii. Ama e, asli e, neden şu. E, aslında iki önemli yargı konusu var bu dönemde Türkiye'de. Bir, C H P'ye yönelik operasyonlar. İki, kara para operasyonları. Adliyede aslında iki operasyon dalgası var. Bir C H P, bir kara para operasyonu. Şimdi e, C H P'ye yönelik operasyonlar siyasi. E, belli ki e, Cumhurbaşkanlığı öncesi böyle bir karar alınmış. Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde ve burada sonuna kadar e, gideceklerini e, gösteriyor. Diğer operasyonlar ise temiz eller operasyonu mu yoksa iktidarın kendi içerisindeki güç savaşının bir yansıması mı? Ona bakmak gerekiyor sanırım. Burada temiz eller operasyonu diyebilmek için bu operasyonların siyasete, yargıya, emniyete uzanması gerekiyor. Fakat son dönemdeki operasyonlara baktığımız zaman buraların hiçbirine uzanmıyor. Ee, peki neden e, iktidarın iktidar içindeki güç savaşında bir e, yansıma diyoruz biz buna? Şöyle, e, Can Holding, buraya bir operasyon düzenlendi. Türkiye'nin en büyük vakıf üniversitelerinden birini almış değil mi? Bilgi Üniversitesi'ni almış. En büyük e, okul zincirlerinden birini, Doğa Kolejlerini almış. En büyük medya e, şirketlerinden birini e, e, Ciner Medya'dan satın almış, Habertürk grubunu. Şimdi bu buraları siz alabiliyorsanız bir kere Ankara'dan geçmesi lazım. Medyayı satın almak istiyorsanız zaten siyasi olarak artık Ankara'dan geçmesi lazım ama onun da ötesinde teknik olarak Türkiye'nin en büyük vakıf üniversitesini, en büyük kolej zincirini alıyorsanız doğrudan izinler almanız gerekiyor ve paranın kaynağını bildirmeniz gerekiyor. Burada da aslında Kemal Can kendisini ele veriyor. Diyor ki bir devlet büyüğümüz ifadesinde, yirmi yedi sayfalık ifadesinde şunu söylüyor. Bir devlet büyüğümüz buraları almak için bize aracı oldu diyor. Şimdi benim buraya bunu koyduk buraya. Ee, başka ne oldu? Bahis operasyonları dedik. Bahis operasyonları aslında e, bu aracı kurum uygulamaları üzerinden gerçekleşti. Belli ki faaliyet oradan yürümüş. Kırılma noktası orası. İşte Papara'ya bir operasyon düzenlendi. Payfix'e bir operasyon düzenlendi. E, bu operasyonların da yine bir ucu medyaya yansıyordu. Şimdi Payfix'in sahibi e, iki bin on yedide Erkan Kork'tan bahsediyorum. iki bin on yedide ByLock soruşturması geçirmiş. iki bin yirmi birde yasa dışı bahis soruşturması açılmış. iki bin yirmi üçte hakkında yasa dışı bahis soruşturması olan birisi banka satın almış. Pozitif banka satın almış. Burada da bir sorun var. Çok net görünüyor. Sonrasında gitmiş medya satın almış. Flash T V almış. İşte Papara'nın sahibi Ekotürk'ü satın almış falan. Bu da çok net görünüyor. Benim gördüğüm kadarıyla bu, bu bunları artırabiliriz. Bu operasyonların sayılarını. Yani Yunus Emre Enstitüsü'nü de burada bir yere koyabiliriz mesela. Ya da geçenlerde bir döviz bürosuna operasyon yapıldı.
Evet.
Ya kırk milyar liranın üzerinde, kırk yedi milyar diyorlar ama net rakamı bilmiyorum. Ee, büyük bir para ya, bir milyar doların üzerinde bir paradan bahsediyoruz. Bir paraya el konuldu. Şimdi bunların hepsi Türkiye gibi ülkelerde aslında devlet onayı olmadan, e, devlet kontrolü dışında gerçekleşmeyecek işler. O zaman benim aklıma da şu soru geliyor. Acaba iktidar içerisindeki bir blok diğer bloğa operasyon mu çekiyor? Daha da somutlaştıracak olursak bunu, e, şunlar çok tesadüf değil herhalde. Bu arada bir borsa spekülatörü operasyonunu da buraya koymak gerekiyor. Evet. Nihat Özçelik'i Türkiye'nin büyük borsa spekülatörlerindendir. Ona da operasyon düzenlendi. Mal varlığına da el konuldu. Şimdi burada operasyonlar olurken e, öbür taraftan da mesela Hakan Fidan'dan Kaan açıklaması geliyor.
Evet.
Şimdi o zaman yine şöyle düşünmek lazım. Amerika'dasınız, bir açıklama yapıyorsunuz işte uçaklarla ilgili falan. Kaan'ın diyorsunuz motoru yok. Yani bu kime yazar? Bu, bu doğrudan aileye yazar. Selçuk Bayraktar'a yazar. Damadı evet Kaan'ı TUSAŞ yapıyor. Onu ben de biliyorum. Ee, Baykar yapmıyor ama savunma sanayi ile ilgili her şey Selçuk Bayraktar'a yazar kamuoyunda. Şimdi Hakan Fidan bunun neden söylendi? Acaba diyorum ben bu Temiz Eller Operasyonu gibi lanse edilmeye çalışılan şeyler e, Hakan Fidan'a yapılan operasyonlar mı?
Bir ayağı mı?
Bir ayağı mı falan, bu soru da tabii gündeme geliyor. Şimdi
Ya da iktidarın ortağına da aynı anda eş zamanlı.
O da var.
tabii bu o
Orada da güç savaşı var tabii M H P ile A K P arasında.
tabii orada da bir şey var. Mesela bugün Ahmet Özer'in tahliyesinde mesela e, Bahçeli'nin belli ölçüde istediği şeyleri almaya başladığını görüyoruz biz. Ahmet Özer tahliye edildi. Ahmet Özer kime teşekkür ediyor? Devlet Bahçeli'ye teşekkür ediyor.
Bahçeli'ye. O da biliyor çünkü yani.
Neden teşekkür ediyor? Ahmet Hoca'nın diyor, tırnak içinde söylüyorum. Ahmet Hoca'nın dış, bu süreçte dışarıda olması gerekir gibi bir açıklaması var Devlet Bahçeli'nin.
Evet.
Şimdi tabii Ahmet işaret etti fakat Ahmet Özer'i salmadılar.
İşaret etmişti.
Bugün saldılar. Tensiple istisnadır. Tensiple belediye başkanının salınması. Zeydan Karalar'ı salmadılar tensiple. Aynı da Aziz İhsan Aktaş dosyasının tensibi bugün kabul edildi.
Evet, evet,
yirmi yedi Ocağı gün verildi. Birinci ağır cezada dosya. Tensipli Ahmet Özer'i saldılar. Tamam, çok istisnai bir şeydir bu. Salmazlar yani. Doğrudan belli ki Bahçeli'nin o konuşması üzerine Bahçeli istediği şeylerden birini almış görünüyor bu. Ama Bahçeli e, şimdi ne söyledi? E, geçen salı grup toplantısında Demirtaş'ın tahliyesi hayırlara vesile olacaktır dedi. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da aynı gün dedi ki yargı e, ülkesi, yargı devleti.
evet. Yargı.
Bu garip bir tanım ama yargı devleti, Türkiye yargı devleti.
Evet, evet. Yargı devleti.
Yani hukuk devleti değil de yargı devleti.
Evet, yargı devleti
Tabii yargı devleti farklı bir şey. Yani asker devleti, asker bu farklı ama yargı devleti dedi. Bunu da şuradan söyledi herhalde.
O bilinçaltı e, şeyi sürçmesi diyelim biz ona.
<laughs> Evet, evet, evet. Bunu da herhalde şöyle bir yerden söyledi. Yargı kararlarına uyulacak gibi bir şey söyledi. Ama Demirtaş'la ilgili yargı kararı ilk defa verilmiyor ki. Demirtaş'la ilgili bu üçüncü ahim kararı. Ahim'i tanımıyoruz, ahim kararlarını uygulamıyoruz diyen de yine bu iktidardı.
diyen.
Dolayısıyla e, hem e, orada Bahçeli'nin başka istekleri de var. Mesela Ali Yerlikaya'yı net istemiyor. Ali Yerlikaya özellikle son emniyet ve valiler kararnamesiyle e, Soylu döneminde M H P'li kadroların büyük çoğunluğunu tasfiye etti. Büyük çoğunluğunu tasfiye etti ve Ali Yerlikaya istemiyor. İşte Ali Yerlikaya gibi e, sürecin yavaş yürümesi gibi Bahçeli'nin e, şerhleri var Erdoğan'a karşı. Onlardan biri de Demirtaş. Şimdi Demirtaş'ın dosyası istinafta. Ee, ona da sanırım birkaç gün içerisinde artık istinaf o itiraz kararını, A İ H M kararına yönelik avukatlar itiraz yaptı. Onu karara bağlayacak. Dolayısıyla siz bir sonraki yayınınızda haftaya bugün Demirtaş'ı dışarıda görebilirsiniz. Bu çok yüksek bir ihtimal. Çok yüksek bir ihtimal.
Hiç şaşırtıcı değil yani.
Ee, evet. E, şimdi hem iktidar içerisinde hem e, AK Parti içerisinde hem Cumhur İttifakı içerisinde böyle çatışmalar var. Bir taraftan da C H P'li belediyelere operasyonlar var. Ha, şunun da altını çizmek gerekiyor. Ben e, hem Cumhur İttifakı içerisindeki hem AK Parti içerisindeki e, güç savaşlarının ve e, karşılıklı birbirlerine çekilen operasyonların e, bu işi masayı devirme noktasına hiçbir zaman gelmeyeceğini düşünüyorum. Yani karşı, evet tabii.
Tabii canım. O noktaya gelmez ama e, çok derin bir güç ve rant savaşı var. Bir, bir yandan da rant savaşı var tabii. Bu çökme operasyonları falan onu gösteriyor.
Tabii, tabii. Tabii. Ya çok büyük. Şu ana kadar e, son üç dört aydır yapılan operasyonlarda on beş milyar doları buldu sanırım.
Evet, evet fazlası var.
Sadece Can'ın ne kadardı? Can'ın dört milyar dolar mı demişlerdi?
dört milyar dolar orası var yani sadece.
Ee, tabii öyle bir paradan bahsediyoruz. O döviz bürosu, Payfix'ler e, vesaire birçok yere, e, Papara'ya yine e, Birçok yere e, kayyum atandı. Onların hepsi T M S F'ye devrildi.
Evet.
Parça parça satışa çıkartılıyor. Buradan çok ciddi bir seçim ekonomisi bile yapılır yani.
Tabii tabii.
Sadece bu bahsettiğimiz operasyonlarda geçen milyar dolarlık meblağlar Merkez Bankası'nın rezervine yansısa kalkıp alkışlarız. Yani öyle bir durum var.
Keşke, değil mi?
Yani dört milyarlar, beş milyarlardan bahsediyoruz ki Merkez Bankası beş yüz seksen milyon dolarlık bir artı rezerv yazdığında rezervine diyoruz ki işleri fena da gitmiyor herhalde, bir şey yapıyorlar.
Ülkenin yararına olsa.
Ya da altından elde edilen bir rezerv artışı olduğunda diyoruz ki ya ne güzel, iyi ki altını getirmişler diyoruz. Ama burada ek yapacağım. Şimdi Türkiye'de uzunca bir süredir aslında biz iki yıldır servet transferinin hızlandırıldığını konuşuyoruz. Ama şöyle bir şey, bazı konular hep gölgede kaldı. Mesela yasa dışı bahis meselesine baktığımızda aslında amaç o şirketlerin yöneticilerine erişmek. Yani hakemler, makemler bu işin içerisinde aslında kimler tarafından yönlendirildiğini bulunması gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin şu an en büyük sorunlarından biri kara para meselesi. Çünkü Türkiye kara para aklama konusunda bir artık e, uz, uzmanlaşmış bir e, yeraltı çetesine sahip olmuş durumda ki düşünsenize biz Türkiye e, bugün işte mercimek ithal ediyorduk. Evet tamam ceviz ithal ettik ama yani biz Bolivya'dan, e, Hırvatistan'dan, Gürcistan'dan mafya lideri ithal eden, artık hani ithal edecek en son bunlar kalmıştı, buraya geldik. E, şimdi seçime giderken
Ama şimdi ekonomist dostum, sen tek yanlı anlatıyorsun. Bir de ihraç ediyoruz.
tabii ihraç da ediyoruz.
Yani bir, bir denge var orada yani.
E, şu an Türkiye'de e, dediğim gibi şimdi T M S F şirketler el koyuyor, bunları satıyor. E, haliyle bu da e, kasaya giriyor. Kasaya giren bir para oluyor. Ama tavşana kaç, tazıya tut operasyonu. Yani e, flash haberi nasıl aldırdılar?
Evet.
Tabii ki kendi ifadesine göre icazet aldı bir devlet büyüğünden, gitti satın aldı. E, aynı dönemde Halk T V'nin sahibi Cafer Mahiroğlu da o kanalı satın almak istemişti. Fakat alamadı, aileyle anlaşamadı. E, bakıyorsunuz Papara Ekotürk tarafında, yani kanal sahibi olan bugün medya kuruluşu, büyük medya kuruluşlarının küçük parçalarına sahip olan şirketler aslında şöyle bir kolaylık. E, Demirören'den herhalde öğrenile gelmiş bir şey bu. E, ya biz bir şeyler yapıyoruz. Bu tarafta da bol bol e, beyefendiyi ve e, yanındakileri gösterirsek herhalde bu tarafı görmezler durumu vardı. Bu alışkanlık yayıldı. Ya benim işim var, ben ne yapayım, o zaman bir kanal alayım. Çünkü şu an Türkiye'de bir kanal yönetmek, bakın Meltem Televizyonu bile burası e, finansal olarak çok zor. Sen de televizyonda biliyorsun, Tele bir'de çok güzel işlere imza atmıştın.
Evet ya.
Şimdi finansal olarak bir kanalı yürütmek, alıp arkasından işte reklam almak, getiri sağlamak sadece izlenmelerle falan mümkün değil. Bugün Türkiye'de son beş yılda el değiştirilen, el değiştiren medya kuruluşlarını inceleyelim. Bakın dergiler de dahil olmak üzere ya arkasında bir ödeme sistemi kuruluşu vardır E, ya bir finansman şirketi vardır, ya yine benzer bir şekilde post cihazı şirketi vardır ya da yine B D D K izniyle bankacılık faaliyeti yapan şirketler vardır. Bakın Türkiye'de şu an bankacılık faaliyeti, ödeme sistemi faaliyeti, al, e, lisansı almak o kadar kolay hale geldi ki bugün üç harfli marketlerin hepsi aynı zamanda banka haline geldi. Hepsinin bir ödeme sistemi var.
Normalde istihbarat soruşturmasından geçmesi gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Ve buradan ne yapılıyor? Bakın e, bilançolara baktığımız halka açık şirketlerde şunu görüyoruz. Şimdi ödeme sistemi sahibi olmuş marketler, orada bir para kalıyor. Yani içeride kredi kullandırıyorlar. Bugün kredi kullandıran marketler var. Biz bunu nereden biliyoruz? Amerika'da da benzer sistem var ama yüz dolar, yüz elli dolar. Ama bizim Türkiye'de, şimdi Amerika'da, New York'ta sokakta üç yüz dolar, beş yüz dolarla sokakta gezerseniz gerçekten bir yan kesicinin ya da bir gangsterin sizin peşinize düşme ihtimali çok yüksek. Türkiye'de beş yüz dolarla çocuğunuzla birlikte ancak sinemaya gidersiniz ailecek. Gerçekten böyle bir duruma geldik.
Doğru.
Şu an Türkiye'de e, servet transferi var. Çok yakın bir dönemde, ben bunu ne zaman söylesem bir hafta sonra bir operasyon oluyor. Bir şey bildiğimden değil. Sadece tarihi ve süreci oku, okuduğumuz için şunu biliyorum. Türkiye'de yeni operasyonlar yapılacak. Bugün bildiğimiz medya kuruluşlarının, o jenerik medyanın e, hiçbirinin adını almayacağız. Başka şirketler olacak. Bakın Ekotürk geçen hafta satıldı beş Kasım'da. Bugün ayın on biri. Daha şirketin adını bilmiyoruz.
Evet.
Yani beşinde ihale yapıldı. Hala üstünden bir hafta geçti.
Süratle, evet.
Yani bu bilmiyoruz kim aldı, kim sattı, T M S F sattı. İhale yapıldı. Üç kişi dosya aldı. İki şirketi biliyoruz. Satın alan üçüncü şirketi bilmiyoruz. Arıyoruz, bulamıyoruz. Henüz ticaret kayıtlarına da bu düşmedi. Ama kayyum yönetime devam ediyor. Devri yapacak. Ee, diyorum ya, öz, ez cümle şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye iki bin yirmi altıda aslında bambaşka bir ülke haline gelecek. Aynı Sayın Poyraz'ın verdiği örnek gibi e, yargılama süreçlerinin hiçbir önemi kalmadı zaten ama iyice anlamsız hale gelecek. Sadece şu an e, dört beş isim, Erdoğan'dan sonra konuşulan dört beş isim yukarıda sarayda bazı ayak oyunları, onu gönderelim, bunu alalım. Çünkü siyasetin finansmanı için Türkiye'de paraya, paraya ihtiyacımız var ve bu da öyle bağışla falan olmadığı için bir şekilde bir bazı şirketlere, bazı yönetimlere, bazı iş insanlarına imtiyaz sağlanarak yapılacak. Onlar da bu devirlerle servet transferiyle yapılacak.
Döndürecek.